Cumartesi Birce'yi beraber karşılarız değil mi?
Ay olur. Hem ben de çok merak ediyorum Birce'yi.
Gerek yok anne. Ben alır gelirim kızım.
Haklısın. Şimdi basından birileri falan olur. Lüzumsuz vaziyetler yaratmayalım. Ne gerek var? Önce Özge Hanım'ı münasip bir şekilde cemiyete takdim etmemiz gerekiyor. Biliyorsun değil mi?
Cemiyete takdimle alakası yok anne. Kızımı her zaman ben karşıladım. Yine öyle olacak. Bence evde tanışmanız daha doğru.
Tamam olur. Tabii.
Bilge nerede?
Arkadaşlarıyla yemeğe çıktı. Özürlerini iletmemi istedi.
Olsun canım, artık hep beraberiz zaten.
Ay selam, kusura bakmayın beklettiysem ben böyle süslenirken kendimi kaybediyorum çünkü.
Orası değil.
Niye?
Otur Behiye, otur.
Ama efendim orası Jale Hanım'ın sandalyesi.
<laughs> Ay ben de bir şeyin üstüne oturdum sandım ya <laughs> ilahi. Ben bir çorba alabilir miyim bu arada?
Kalk oradan.
Tamam ablacığım. Oldu mu?
Anlaşıldı. Biz bu akşam yemeği dışarıda yesek daha iyi olacak.
Dünya kadar yemek yapıldı. Hatta Cavidan Hanım sana ayva tatlısı yaptı seviyorsun diye.
Elinize sağlık. Hadi hayatım. Size afiyet olsun.
Kaldık mı baş başa? Ama hiç merak etmeyin ben kurt gibi açım. En az 3 kişilik yerim. Bu arada ayva tatlısına da bayılırım. <laughs> Çorba alabilir miyim şimdi? Teşekkürler.
Konuşmayacak mısın? Şurada durur musun?
Annemin Behiye'yi kaldırması beni de rahatsız etti. Keşke hiç uzatmasaydım.
Ya bir sandalye yüzünden ortam daha fazla gerilmesin istedim, bu kadar.
Neden lafımı çiğniyorsun?
Ya ne yapsaydım? Annenin kardeşimi ezmesine izin mi verseydim?
Hiç kimse sizi ezemez. Ben böyle bir şeye asla izin vermem. Behiye'yi o sandalyeden kaldırtmayacaktım.
Ya bu sandalye konusu nedir ben anlamıyorum. Yani bu annenin Jale'ye hala düşkünlüğü, sandalyesine kimseyi oturtmaması. 5 sene olmuş ya. Ölen eşinin zaten sandalyesi neden evin baş köşesinde duruyor? Asıl sorun bu.
Jale öldü. Jale yok.